Değerli seyirciler, arkadaşlar merhaba, ben Murat Bozdoğan. İsviçre'den hepinize kucak dolusu selamlar gönderiyorum. Bugün ayın 21'i, Mayıs ayındayız, 2024 yılındayız. Yeni bir haftaya başladık. Herkese hayırlı uğurlu bir hafta olur inşallah. Arkadaşlar konumuz tekrar Sıla Yolu. Sıla Yolu deyince tabii aklımıza ne geliyor? Veyahut da şöyle söyleyeyim, neden Sıla Yolu'nu karadan seçtiniz? Arkadaşlar biliyorsunuz ki uçak biletleri aşırı pahalılaştı. Bilhassa sezonda gidecek arkadaşlar, Temmuz, Ağustos'ta gidip gelecek arkadaşlar için aşırı pahalı. Tabii ki bu 2-3 çocuğu olanlar çok zor oluyor pahalı olduğu için. Ama arabayla gittiğimiz zaman da dikkat etmemiz lazım. Benzinimizi, mazotumuzu nereden alıyoruz? Arkadaşlar bu konu üzerinde size bu videoda çok önemli bilgiler vereceğim. Lütfen sonuna kadar seyredin. Yani mesela Fransa'dan yola çıkacak arkadaşlar Fransa'da mı deposunu doldursun, yola çıktıktan sonra Almanya'da mı doldursun? Almanya'dan yola çıkanlar deposunu nasıl doldurup yola çıksın? Videoyu sonuna kadar izlerseniz arkadaşlar bütün ülkelerden, Sıla yolundan bütün güzergahların hepsi üzerinde var. Hatta İtalya'da var. İtalya'dan gidecek arkadaşlar. Hepsi var. Bakın, iyi bakın, sonuna bakın ve sonuna kadar bakın, siz de faydalanın. Hemen konuya giriyorum. Türkiye'ye gitmek için aracı ile yola çıkacak gurbetçilere tasarruf tüyoları. Memlekete gitmek için aracı ile yola çıkacakların en çok araştırdığı konu benzin fiyatları. İşte bu konuda tasarruf etmenizi sağlayacak tüyolar. Tatil sezonunda birçok gurbetçimiz artan uçak bileti fiyatları nedeniyle karayolundan memlekete gitmeyi tercih ediyor. Ancak bu uzun yolculukta harcanacak benzin de bir hayli yekün tutuyor. Alman Otomobil Kulübü ADAC'ın AB Komisyonu'nun güncel verilerine dayanarak hazırladığı bir liste gurbetçilerimizin benzin maliyetinde tasarruf etmesini sağlayacak ipuçları içeriyor. Fransa ve Hollanda'dan yola çıkacak sürücüler için özellikle Almanya'ya fiyatların daha ucuz olduğunu belirtelim. Almanya'ya göre Fransa'da benzin ve dizel için ek ücretler litre başına 5 ile 10 sent arasında, Hollanda'da ise ortalama 20 sent daha pahalı. Belçika'da benzin fiyatları Almanya'ya göre yaklaşık 5 sent daha ucuz, dizel fiyatı ise 8 sent daha pahalı. Sıla yolu üzerinde bulunan ülkelerden Çekya'da benzin litre fiyatı 1,60 euro, dizel litre fiyatı ise 1,53 euro.
Yani Çekya tarafından gelecek arkadaşlar için. Yol güzergahında Macaristan veya Slovakya'ya doğru ilerleyenler daha uygun akaryakıt fiyatları ile karşılaşıyor. Macaristan'da 1 litre benzin ve dizelin fiyatı 1,57 euro, Slovakya'da ise 1 litre benzin 1,63 euro, 1 litre dizel 1,52 euro. Memleket yolunda İtalya üzerinden gidecekler için depolarını Avusturya'da doldurmaları daha mantıklı bir seçenek olacak. Avusturya'da benzinin litre fiyatı 1,65 euro, dizelin litre fiyatı 1,62 euro. Ancak İtalya'da benzin litre fiyatı 1,90, dizelin fiyatı ise 1,75 euro. Arkadaşlar şimdi bir şey daha kendim katmak istiyorum. İsviçre'de oturduğum için İsviçre'den geçecek olursanız sizi uyarmak istiyorum. İsviçre'de pahalı arkadaşlar. Şu anda bugünün tarihine göre bu fiyatlar geçen haftadan ve İsviçre'de benzin şu anda 1,90 ile 2 frank arası, yani aşağı yukarı euro gibi aynı. Mazot'ta 1,90 ile 2 frank arası, yani 1,95, 1,98 ve otobanlarda maalesef daha da pahalı. Orada bir 10-15 kuruş daha pahalı oluyor. İsviçre'den geçecek arkadaşlar için Almanya'dan gelirseniz, Almanya'dan alırsanız daha ucuz. Avusturya, Slovenya, Hırvatistan'dan üzerinden gidecekler ise depolarını Avusturya'dan sonra doldururlarsa tasarruf yapabilirler. Yani Almanya'dan geliyorsun, Avusturya'da doldurma diyor. Slovenya, Hırvatistan üzerinden gidecekler ise depolarını Avusturya'dan sonra doldururlarsa Macar, Slovenya bunlar daha ucuz. Slovenya'da benzin litre fiyatı 1,57 euro ve dizel litre fiyatı 1,54 euro. Arkadaşlar bakın, İsviçre ile Slovenya'yı karşılaştırdığım zaman orada 1,54, burada 1,94, arada 40 kuruş oynuyor. 60 litrede ne yapar? 80 litrede ne yapar? Benim depom 80 litre, kendiniz hesaplayın. Hırvatistan'da ise sırasıyla 1,60 euro ve 1,56 euro. <clears throat> Orası da uygun. Hırvatistan da uygun. Macaristan, Romanya, Bulgaristan rotasını takip edecekler için fiyatlar biraz daha ucuz. Macaristan'da 1 litre benzin 1,61 euro, dizel fiyatı ise 1,58 euro. Türkiye'den önce son durak olan Bulgaristan'da benzin ve dizel fiyatı 1,37 euro. Arkadaşlar şimdi bazı gurbetçilerimiz dedi aman aman dedi, Türkiye'den dedi almayın dedi. Türkiye'de ucuz biliyorsunuz. Türkiye'de benzin fiyatını euroya hesapladığımız zaman bize gene tekrar ucuza geliyor. Ama bazı arkadaşlarımız Yanmışlar. Yani nasıl yanmışlar? Yok 50 litre dolduracaklarını 30 litre doldurmuşlar. Benzin, mazot kalitesi iyi değilmiş. Ben şahsen şunu söylerim. Benim başıma gelmedi. Yalnız mazot kalitesinde ben fark ettim. Aynı kalite değil İsviçre ile karşılaştırırsam. Ama arabama bir şey olmadı. Arabam gitti geldi ve buradan daha ucuz. Ben de bunu arkadaşlar yan bilgi olarak vermek isterim. Aman aman yanlış anlaşılmasın. Murat Bozdoğan böyle düşünüyor, Murat Bozdoğan böyle bilgi veriyor diye. Benim başıma bir sıkıntı gelmedi mazot, benzin konusunda. Hatta X5'ten evvel M4 ile gittim. Onların motorları da bayağı biraz hassastır biliyorsunuz. Normal benzin almıştım. Başıma bir problem gelmemişti. Macaristan, Sırbistan, Bulgaristan rotasını takip edecekler için Sırbistan'da benzin litre fiyatı 1.70, dizel fiyatı ise 1.73 euro. Arkadaşlar Sırbistan gene biraz pahalı görüyorsunuz. Yani bunlara dikkat ederseniz Hırvatistan'dan Sırbistan'a girmeden alırsanız veya Macaristan'dan Sırbistan'a girmeden alırsanız tasarruf edersiniz, daha ucuza almış olursunuz. Macaristan'da neydi? 1.61 euro, 1.58 dizel, 1.61 normal benzin. Sırbistan'da 1.70 ile 1.73, yani arada ne oynuyor? Gene bir 12-13 kuruş oynuyor. Bunu 60 litreye, 50-60 litreye hesapladığınız zaman gene de diyelim ki vinyet parası çıkmış oluyor. Yani ben şahsen Murat Bozdoğan böyle düşünceyle hesaplıyorum. Yalnız şimdi çok dikkat edin arkadaşlar lütfen. Yorumlarda yazacak olan arkadaşlara şimdiden bu bilgiyi veriyorum. Yalnız unutulmaması gereken çok önemli bir konu bulunmakta. Açıklanan bu rakamlar değişkenlik gösterebiliyor. Mayıs ayındayız arkadaşlar. Temmuz ayına kadar rakamlar değişebilir. Ayrıca ülke içinde bölgelere ve nereden benzin veya dizel tedariki yaptığınıza göre de değişkenlik gösterebilir. Haber sonhaber.eu'dan geliyor. Haber için, bilgi için teşekkür ediyoruz ve yan bilgi olarak tekrar Murat Bozdoğan diyor ki mümkün olduğu kadar otobanlardan almamaya bakın. Ama aması var bakın. Otobandan çıkıp da 20 kilometre benzinci arayacağına, çünkü o kilometreyi bir de geri gelmen lazım. Hem bir sürü kilometre yapacaksın, hem benzin harcayacaksın, bazı mazot harcayacaksın, hem de bir sürü zaman kaybedeceksin. O zaman arkadaşlar hiç değmez, otobandan mecbursun almaya. Ama senelerden beri giden abilerimiz var, biliyorlar. Otobandan çıktın mı hemen benzinlik geliyor. Arada bazen arkadaşlar 20 kuruş bile oynuyor. O zaman değer. Böyle bu püf noktalarına hepimiz dikkat edelim ve hepimiz tasarruf edelim. Şimdi Hiç fazla uzatmadan diyorum ki yolda olan arkadaşlarımıza, gidenler var, gidenler var. Bana videolarda gönderdiler. Bazı arkadaşlarım short videosu size gönderdim. Kanalımda açıkladım short videolarını. Nail kardeşim İsviçre'den gönderdi. Erbakan kardeşim gönderdi. İkisine de çok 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 teşekkür ediyorum videolar için. Allah razı olsun. Ve şimdi diyorum ki yolda olan arkadaşlarımıza hayırlı yolculuklar. Kazasız belasız giderler gelirler inşallah. Ve yola çıkacak arkadaşlara da şimdiden hayırlı yolculuklar. Hazırlığınızı yapın, hazırlıklı yola çıkın, başınız ağrımasın. Hepinize güzel bir hafta diliyorum. Kendinize dikkat edin, sağlığınıza dikkat edin, sağlıklı kalın, benimle kalın, hoşça kalın. Murat.